Merhaba arkadaşlar, bugün Python'da basit bir kod yazımı yapacağız. Python paneli olarak Python dilinde bir merhaba yazalım. Ekrana tıkladığımızda, panelde butona tıkladığımızda bize merhaba yazısı uyarı olarak versin. Python dersimizde bu bir başlangıç olarak seviyede yer alsın. Bu şekilde basit bir kodlamayla başlayalım. Evet, normal bir şimdi Python dili yazı kodlaması isteyeceğim. Onu yazalım. Panelli olarak bir kodlama yazalım. Paneldeki butona tıkladığımızda merhaba dünya yazısı çıksın. Çıksın uyarı olarak. Evet, şimdi kodlamasına geçelim. İzleyelim. Tırnaklar açıp kapatmalara, başlangıçlara dikkat edelim. Şimdi bir dakika. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Python panel dilinde, yani Python dilinde sizlere basit bir kodlama yapacağım. Dikkatlice izleyiniz. Şimdi ilk önce bir GUI oluşturacağız. GUI için, yani panel için bir GUI oluşturacağız. Bunun ismine de merhaba panel diyelim. Şimdi kodlamaya geçelim. Kodlama için de şuraya hemen yandaki ekrana kendisini tasarladım. Kodlamalardan. Şimdi bu soldaki bir örnektir. Import, burada eklenen import tkinter, yani başlangıç, yani panel çağırıyorsunuz, paneli çağırıyorsunuz, as tek diyorsunuz başlangıç için. Python'un hani genellikle Python dilinde yazarken panel dilinde import ilk önce o paneli import etmeniz gerekiyor. Sonra from tkinter gireceğiz. Altına import diyeceğiz tekrar. Import çekeceğiz. Messagebox, yani buradaki anlamı paneli açtığımız zaman bize vereceği mesaj, yani üzerindeki yazılar yapmasını istediklerimiz. Bir tane buton şimdi eklemek için yazmamız gereken kod. Sadece bir tane buton ekleyeceğiz.
Buton için ekleyeceğimiz kod şu, hemen şu kısımdan şuraya yazalım. Def buton alt tire tıkla diyelim. Slash'ları kapatalım. İki nokta üst üste koyalım. Tırnak isterseniz burada verebilirsiniz, isterseniz verebilirsiniz. Butona tıkladığında çalışacak fonksiyon diyelim. Yine iki tırnak ile kapatalım bu fonksiyonu. Messagebox diyelim. Nokta koyup show, yani gösterim yapmasını isteyelim yazının. Sonra tekrar slash çekelim. Kapalı bir. İki tırnak gene atalım. Uyarı versin bir bize ilk önce, değil mi? Uyarı versin. Gene kapatalım. Hangi mesaj yazmak istiyorsunuz? Buraya o işte mesajı yazabilirsiniz. Gene iki tırnak. Merhaba dünya diyelim. Ya da günaydın da yazabilirsiniz. Buraya ne yapmak istiyorsanız butona tıkladığınızda o uyarı çıkacak. Bilginiz olsun. Şimdi ana pencere oluşturacağız. Bu kısım butonla ilgiliydi. Şimdi pencere kısmını oluşturacağız. Pencere kısmını oluştur. Buna bir şema vermemiz lazım. Görüntü vermemiz lazım. Boyutunu ayarlamamız lazım. Şimdi pencere 2 slash 2 slash 2 slash pencere diyelim ki tk.tk olarak gelsin. Buna 2 slash boşluk biçiminde açmamız lazım. Sonra yine alt kategoriye geçip boşluk verip arada penceremizin üstünde, sol üstünde yer alan oraya bir title vermemiz lazım. Yani başlık vermemiz lazım pencereye. Yine pencere nokta title diyeceğiz. Title yine kapatalım. İki nokta verelim. Python diyelim. Panel yazsın burada. Buraya istediğiniz, yani programın ismini istediğiniz şekilde de yazabilirsiniz. O sizin tamamen özgün iradenize kalmış bir şey. Geometri olarak hani şimdi burada bir kod daha yazacağız. Ne diyelim bu sefer? Pencere, pencere boyutuna geçelim. Python panelimizin pencere boyutuna geçelim. Geometri metre biçiminde 2 slash yapıp diyelim ki 300'e 200. Gene kapat bizi. Sonra slash'ta tekrar kapat diyelim.
Pencere. Şimdi bu bizim şu boyuttu. Şu gördüğünüz şuradaki boyut. Yani şu kısım şurada görünen boyut. Görüldüğü üzere. Bunu isterseniz büyütebilirsiniz. Buraya çıkarıp 1300 de yapabilirsiniz. Mesela 1200'e 1300 de yapabilirsiniz boyutunu. Pencere boyutunu panelin ona göre kendiniz de kodlayabilirsiniz. Sonra pencere resize stabil kal diyeceğiz. Yani bu benim boyutuma, benim bu emrime stabil kal diyeceğiz. False. True dersek açık derdi, kafasına göre bir boyut belirlerdi. Oynaklık olur, esneklik olurdu yani şeyde. İstediği aslında bu daha güzel. İstediğiniz gibi pencere büyütüp mouse ile küçültebilirsiniz Python panelinizi. Bu tamamen kendi tercihinizde kalmış bir şey. Pencereyi şimdi ekranın panelin yani ortasında olmasını istediklerimiz. Şimdi onu yerleştirelim. Pencere EVA 1 TK place center buton oluştur TK nokta buton pencere text 2 slash tıkla ünlem işareti command buton virgül buton tıkla dedik. Bu butonumuzun boyutu, rengini, yazı tipini filan onun özelliklerini belirtiyoruz burada. Bilginiz olsun. Bu şekilde penceremizin butonun biçimlerini hepsini tamamladık. Şimdi bu if kodunu başta verdiğimiz tk ile başlayan kodu importu kapatmamız gerekiyor. O zaman if ile kapatacağız. If name diyeceğiz. Alt slash 2 eşittir İki tırnak tekrar. İki alt slash verelim tekrar. Bu main'e gitsin. Yani bu dosya ismimiz. Main tablosu ismi. Tekrar alt iki slash iki tırnak diyelim. Tekrar kapatalım. Sonra pencere nokta main loop diyelim. İki kapatalım. Bu şekilde güzel bir bize rehber olmuş oldu bu sayede. Çok güzel bir örnek oldu. Bu basit bir Python kodlaması yazdığımızdı. Şimdi burada bize gözükecek olan neydi mesela? Örnek yazdığımız kod burada. Şimdi bir çalıştıralım kodumuzu. Kodumuzu bir çalıştıralım. Merhaba panel olarak gelmiş. Test alanını kodladı büyük ihtimal. Test alanına bakalım masa üstümüzde. Test alanı. Şimdi yazdığımız kodlama merhaba panel. Evet. Gördüğünüz gibi yazdığımız kodlama paneli burada tıklıyoruz. Bakın basit bir size Python dilinde bir eğitim verdim. Umarım bu sizin için güzel bir başlangıç olur bu derse hazırlanmak için. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.